Başkent Doğalgaz, basgz. Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda 716 milyon civarında kar açıklamış. Bu yılın başından bu yana %48'lik primi var. Biliyorsunuz basgz uzun zaman 11.35 bölgesinde hareket ediyordu. Hatta 11.35 ile 13.77 arasında. Yani şu büyük düşüşü, Kasım ayındaki büyük düşüşü yaşadıktan sonra arkadaşlar hissenin durduğu, taban oluşturduğu bölge burası ve yaklaşık 5 aydır bu bölgede hareketini sürdürüyor. Bir bant hareketi yapıyor. Her ne kadar arada bir 11.35'in altına sarksa da hiçbir zaman bu bölgeyi terk etmedi. Bu nedenle arkadaşlar biz buranın bir alım bölgesi olduğunu zaten düşünüyorduk. Daha önceki yayınlarımızda basgz analizlerimizde de bunlardan bahsettik. 11.35'e alım bölgesi, 13.77'nin üzerine çıkacak olursa hareket hızlanabilir demiştik arkadaşlar ve 13.77'yi birkaç defa denemesine rağmen geçemeyen basgz 13.77'nin üzerine ilk attığında arkadaşlar gördüğünüz gibi hareket hızlandı ve 15.84 direncini de hızlı geçmiş olduk. Fakat yine de şu anda al konumunda ve pozitif olduğu için herhangi bir sorun gözükmüyor. Yeni alımlar için 15.84 destekli takip edilmeli. Üzerinde biz hareketin hızlanacağını düşünüyoruz. Şuradaki gap boşlukları böyle hemen bir anda dolmayabilir. Ama bu bölgeden alanlar hala karda oldukları için arkadaşlar stop rakamlarına uymakta fayda var. Hisseyi bu noktaya kadar getirip hacimli de bir şekilde çıktı. Sonra tekrar 13.77'lere test ettirip tekrar yukarı çıkarabilirler. Biliyorsunuz arkadaşlar büyüklerin hiçbir zaman bizim gibi aceleleri yok. Bu nedenle onlar acele etmezler, sabrederler, beklerler. Biz isteriz ki böyle hemen aldığımız zaman bir anda coşsun hisse ama olmuyor arkadaşlar. Onun için böyle büyük balinalar gibi hareket etmek lazım. Stopu gördüğünde tekrar pozisyon azaltıp aşağı bölgeler test edildiğinde bir daha pozisyon açmak lazım. Ve bu şekilde bir stratejiyle hareket etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani bir stratejiniz, bir sisteminiz olmalı. Şu anda al konumunda ve pozitif herhangi bir sorun gözükmüyor basgz'de. Zaten bizim yukarı yönlü hedeflerimiz olduğunda daha önceki yayınlarımda ben bahsetmiştim. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar.